Bu bölümümüzde robotumuzu kendi ekseni etrafında istediğimiz açıda döndürmeyi göreceğiz. Öncelikle kodlarımızı yazmamız için IDEA programımıza geliyoruz ve akış şeması oluşturuyoruz. Kodlarımızın çalışması için genel sekmesinden başla bloğunu ekranımıza alıyoruz. Daha sonra modüller bölümünden robot setine geliyoruz. Kendi ekseni etrafında sağa dönmesini istiyorum. O yüzden buradaki bloğu seçiyorum. Hız olarak 100'ü seçiyorum. Böylelikle maksimum hızda dönmüş olacak. Tamam diyorum. Kodları birbirine bağlıyorum. Bu şekilde belli bir süre dönmesini istiyorum. O yüzden kal bekle bloğunu ekrana alıyorum. Süre olarak 1 saniye yani 1000 milisaniye yazacağım. Tamam diyorum. Kodları birbirine bağlıyorum. Böylece robotumuzun 1 saniyede 100 hızında kaç derece dönmüş olduğunu görmüş olacağız. Normalde robotumuz 1 saniyede 100 hızında 360 derece dönmektedir. Bunu da simülasyon programıyla göreceğiz. Tabi bunlar gerçek robotla çalıştığımız zaman da yaklaşık değerlerdir. Zemine ve robotun piline göre de bu durum değişmektedir. Şimdi sürüşümüzü durdur diyoruz. Motorlarımız böylece durmuş olacak. Kodlarımızın bitmesi için de genel bölümüne giriyoruz ve bitir bloğunu alıyoruz. Simülasyon programında çalışmamız için kodlarımızı kaydediyoruz. Simülasyon programımızda akış şemamızı seçiyoruz. Bir numaralı ekranı seçiyorum. Ekranımızın altında yön 0 derece şeklinde bir ifade var. Kodlarımı çalıştığı zaman buradaki yön derecesi artacaktır. Buradan oynat diyorum. Görmüş olduğunuz gibi tekrar 0 oldu. Yani 360 derece dönmüş oldu. Başladığı noktaya gelmiş oldu. Böylece simülasyon programımızda da robotumuzun 1 saniyede 360 derecede döndüğünü görmüş olduk. Daha net belli olması için buradaki süremizi 500 yapalım. Yani yarım saniye olsun. Böylelikle 180 derece dönecektir. Tamam diyoruz. Tekrar kodlarımızı kaydediyoruz. Akış şemamızı tekrar seçiyoruz. Kodlarımızı tekrar çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi robotumuz 182 derece dönmüş oldu. Yani yaklaşık olarak 180 sayısını yakalamış olduk. Örneğin farklı bir açıda robotumuzu döndürmek istiyorsunuz. Bunun için bir matematiksel işlem yapmamız lazım. Bilgisayarımızda yer alan hesap makinesini açıyoruz. Robotumuzu 60 derece çevirmek istiyoruz. Öncelikle 1 saniyede robotumuz 360 derece döndüğü için 1 saniye 1000 milisaniyeydi. O yüzden buraya 1000 yazıyoruz. İşlemlerimizde bu sayı değişmiyor. Daha sonra 60 derece çevrileceği için çarpı 60 diyorum. Eğer 45 derece çevirmek istiyorsanız çarpı 45 yazmanız gerekiyor. Eşittir diyorum. Bulduğum sayıyı da 360'a bölüyorum. Burası da sabittir. Çünkü bir turunu 360 derece olarak almaktaydı. Buradan eşittir diyorum. Yani burada 166 milisaniye kadar robotumu hareket ettirirsem 60 derece çevirmiş olacağım. Kal bekle bölümüne 166 yazalım.
Tamam diyorum. Kodlarımı tekrar kaydediyorum. Akış şemamı seçiyorum. Öncelikle simülasyonu durduralım. Şimdi oynat diyelim. Görmüş olduğunuz gibi simülasyon programında 63 derece döndüğünü görmüş olduk. Yani kal bekle süremizin 166'dan biraz daha az olmasını gerektiğini anlamış oluyoruz. Buradaki dereceyi 160, 155 gibi değerler yaparak da 60 bulana kadar devam edebilirsiniz. Böylece sizler de robotunuzu istediğiniz açılarda döndürebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.